Merhabalar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer de İngilizce bilgilendirici video çekiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın. Hazırsanız duygularımızın İngilizce isimleri geliyor. Angry, sinirli. Happy, mutlu. Good, okay, iyi. Energetic, enerjik. Fine, iyi. Scared, korkmuş. Sleepy, uykulu. Tired, yorgun. Sad, unhappy, üzgün, mutsuz. Surprised, şaşkın. Bored, sıkılmış. Hungry, aç. Thirsty, susamış. Bad, kötü. Duyguların İngilizce isimlerini öğrendik. Siz de bu kelimeleri kullanarak nasıl hissettiğinizden bahsedebilirsiniz. Örneğin eğer sinirliyseniz I am angry diyebilirsiniz. Angry, sinirli demektir. She is happy. O mutlu. She kızlar için kullanılır. O anlamına gelir. Happy, mutlu demektir. He is sleepy. O uykulu. He erkekler için kullanılır. O anlamına gelir. Sleepy, uykulu demektir. It is energetic. O enerjik. It cansızlarda ve hayvanlarda kullanılır. Burada köpeğin enerjik olduğunu söylüyor. It is energetic. Energetic, enerjik demektir. Zeynep is scared. Zeynep korkmuş. Scared, korkmuş. Hamza is thirsty. Hamza susuz. Thirsty, susuz anlamına gelir. Duygularımızla ilgili kelimeleri daha iyi öğrenebilmek için birkaç tane alıştırma çözelim. İsterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Verilen cümleleri resimlerle eşleştireceğiz. Cümleleri hatırlayalım. I am scared. Scared, korkmuş demektir. I am tired. Ben yorgunum. Tired, yorgun. I am happy. Ben mutluyum. Happy, mutlu.
I am bored. Ben sıkıldım. Bored, sıkılmış demektir. I am sleepy. Ben uykuluyum. Sleepy, uykulu. I am sad. Ben üzgünüm. Bunları şimdi uygun resimlerle eşleştirelim. Birinci resimdeki çocuk uyuyor.
Arkadaşlar bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın.
Uykusu gelmiş. I am sleepy diyecek. Ben uykuluyum. İkinci resimdeki çocuk yorgundur. Yorgun olmak tired anlamına gelir. I am tired. Üçüncü resimdeki kişi sıkılmış. I am bored. Aşağıdaki resimlere bakalım. Mutlu, happy demektir. Mutlu olduğumuzda I am happy deriz. Korkmuş, I am scared. Ve son olarak üzgün, I am sad. Ben üzgünüm. Bu konuyla ilgili bir tane daha alıştırma çözelim. Resimlere bakacağız ve doğru olan cümlenin yanına tik işareti koyacağız. Resimdeki kız iyi hissediyor. Bu yüzden doğru cevap I feel good. Ben iyi hissediyorum. İkinci cümlede I am unhappy mutsuz demektir. Bu kız mutsuz ya da üzgün değildir. İkinci soru geliyor. Sizce bu resimdeki kızın duygusu nasıldır? I am tired, ben yorgunum demektir. I am surprised, ben şaşkınım. Bu kız şaşkındır. O yüzden doğru cevap I am surprised. Sonraki soru geliyor. Birinci cümlede I am energetic, ben enerjiyim yazıyor. İkincisinde I am sad, ben üzgünüm. Sizce bu kız nasıl hissediyor? Bu üzgündür. O yüzden I am sad demelidir. Sıradaki resme bakalım. Resimdeki kişi sıkılıyor. Sıkılmak ne demekti hatırlayalım. I am bored. Ben sıkıldım. Diğer cümlede I am fine yazıyor. Ben iyiyim demektir. Sıradaki resimdeki kişinin uykusu geliyor. Uykulu olmak I am sleepy. İlk cümledeki I am scared korkmuş demektir. Son soru geliyor. Bu resimdeki kişi kızgındır. Kızgın kelimesi angry anlamına gelir. I am angry, ben kızgınım. Diğer cümlede I am happy yazıyor, ben mutluyum demektir. Daha iyi öğrenebilmeniz için bir tane daha alıştırma çözelim. Ortada yazılan kelimeleri uygun cümlelerle eşleştireceğiz. Birinci cümleye bakalım. This is Ahmet. Bu Ahmet. Ahmet şöyledir. Ahmet sıkılıyor. Sıkılmak bored anlamına gelir. İkinci resme bakalım. This is my mother.
Mother, anne demekti, hatırladınız mı? Bu benim annem. Annesi nasıl hissediyor? Mutlu hissediyor. She is happy diyeceğiz. O mutlu. Üçüncü resimde she is Merve. O Merve. Merve nasıl hissediyor? Merve kötü hissediyor. She is bad. O kötü diyeceğiz. Son resimde bir tane köpek var. This is my dog. Bu benim köpeğim. It is. Benim köpeğim şöyledir. Köpeği yorulmuş, uyuyor. Buraya tired yazacağız. It is tired. O yorgun. Çevrenizdeki insanlara sen nasılsın ya da nasıl hissediyorsun diye sorabilirsiniz. Böylece bu insanların duygularını öğrenebilirsiniz. Bunu yapmanın iki şekli vardır. Birincisi how are you sorusudur. How are you? Nasılsın diye sormaktır. Karşımızdaki insanın duygularını ya da nasıl olduklarını merak ediyorsak, öğrenmek istiyorsak bu soruyu kullanabiliriz. Siz de benimle birlikte tekrar edin. How are you? Nasılsın? İkinci soru ise how do you feel? Yine bu soruyu da kullanarak karşımızdaki insana nasıl hissediyorsun diye sorabiliriz. Şimdi sıra sizde. Tekrar edelim. How do you feel? Nasıl hissediyorsun? Şimdi bu iki soruyu daha iyi öğrenebilmek için hem soru soralım hem de bu soruyu öğrendiğimiz kelimelerle ilgili cevaplar verelim. Hazırsanız örneğimiz geliyor. How are you? Nasılsın? I am good. Ben iyiyim. Good, iyi demektir. Böylece hem nasıl olduğunu sorduk hem de öğrendiğimiz duygu ile ilgili kelimeleri cümle içerisinde kullandık. How do you feel? Sen nasıl hissediyorsun? Karşımızdaki insanın nasıl hissettiğini sorabilmek için kullanacağımız ikinci soru da budur. I am thirsty. Ben susuzum. Thirsty, susuz demektir. How are you today? Today, bugün anlamına gelir. Bugün nasılsın? I am energetic. Ben enerjiyim. Energetic, enerjik demektir. How do you feel today? Bugün nasıl hissediyorsun? Bu kişi mutlu hissediyor. O yüzden I am happy diyebilir. Happy, mutlu demektir. How are you?
Ne ya?
It's been 36 Christmas.
How are you? Sen nasılsın? I am unhappy. Ben üzgünüm, mutsuzum. Unhappy, üzgün olmak, mutsuz olmak anlamına gelir. Siz de kötü hissediyorsanız, mutlu değilseniz unhappy kelimesini kullanabilirsiniz.
How do you feel today? Bugün nasıl hissediyorsun? I am surprised. Ben şaşkınım. Surprised, şaşkın demektir. How are you today? Bugün nasılsın? Bu kişi kızgın. Ben kızgınım demek istiyor. I am angry. Angry, kızgın demektir. Ben kızgınım. Duygularımızın İngilizce isimlerini öğrendik. Ayrıca karşımızdaki insana sen nasıl hissediyorsun, nasılsın demeyi de öğrendik. Şimdi ise sırada bu ünitedeki diğer önemli kelimeler var. Words, kelimeler demektir. Bakalım bu ünitede diğer önemli olan kelimeler nelermiş? Swim, yüzmek. Dance, dans etmek.
Arkadaşlar bu arada bu 3.
Drink, içmek.
sınıf 4. ünite, yani başka bir sınıf zannetmeyin, yani başka bir ünite zannetmeyin diye dedim.
Cook, pişirmek. Eat, yemek. Play, oynamak. Watch, izlemek. Read, okumak. Feel, hissetmek. Sing, şarkı söylemek. Start, başlamak. Spin, çevirmek. Have fun, eğlenmek. Look, bakmak. Play basketball, basketbol oynamak. Play football, futbol oynamak. Play the piano, piyano çalmak. Play chess, satranç oynamak. Ride a bike, bisiklet sürmek. Go to school, okula gitmek. Sleep, uyumak. Slide, kaymak. Walk, yürümek. Study, ders çalışmak. Write, yazmak. Listen, dinlemek. Kelimeleri daha iyi öğrenebilmek için kısa bir alıştırma çözelim. İsterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Kelimeleri hatırlayalım. Cook, pişirmek. Swim, yüzmek. Dance, dans etmek. Watch, izlemek. Drink, içmek. Read, okumak demektir. Bunları uygun resimlerin altına yazalım. Birinci resimdeki çocuk bir şey içiyor. İçmek, drink anlamına gelir. İkinci resimdeki çocuk yüzüyor. Yüzmek, swim demektir. İzlemek, watch anlamına gelir. Aşağıdaki resimlere bakalım. Dans etmek, dance demektir. Pişirmek, cook ve son olarak okumak, read anlamına gelir. Bu kelimeleri daha iyi öğrenmek ve bol bol pratik yapmak için Jasmine Akademi uygulamasına uğramayı unutmayın.
Böylece oyunlar oynayarak bu kelimeleri kolay bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Sırada let's kalıbı var. Let's Türkçe'de hadi anlamına gelir. Mesela bir arkadaşınıza hadi oyun oynayalım, hadi şunu yapalım, hadi buraya gidelim demek istiyorsanız İngilizce'de let's kelimesini kullanırsınız. Siz de benden sonra tekrar edin. Let's. Hadi. I am happy. Happy kelimesini öğrendik. Mutlu demektir. Ben mutluyum. Let's dance. Hadi dans edelim. Mutlu olduğu için dans etmek istiyor. Arkadaşına da hadi dans edelim diyor. Bu yüzden let's kelimesini kullanabilir. Let's dance. Hadi dans edelim. I am bored. Ben sıkıldım. Bored kelimesi sıkılmış demektir. Let's watch TV. Hadi televizyon izleyelim. Let's hadi anlamına gelir. Arkadaşı sıkılmış ve buna bir öneride bulunuyor. Hadi televizyon izleyelim. Let's watch TV. I am tired. Ben yorgunum. Tired, yorgun demektir. Let's sleep. Hadi uyuyalım. Yorgun olan birine öneride bulunuyoruz. Let's sleep. Hadi uyuyalım. I am hungry. Ben açım. Hungry, aç. Let's cook soup. Hadi çorba pişirelim. I feel energetic. Ben enerjik hissediyorum. Let's play basketball. Hadi basketbol oynayalım. I am in the park. Ben parktayım. Let's fly a kite. Hadi uçurtma uçuralım. Fly a kite, uçurtma uçurmak demektir. I am thirsty. Ben susuzum. Let's drink lemonade. Hadi limonata içelim. Bu konuyu iyice öğrendiğinize göre bu konuyla ilgili alıştırmayı çözebiliriz. Ortada verilen kelimeleri cümlelerle eşleştireceğiz. I am hungry. Ben açım. Let's. Hadi hamburger yiyelim olacak. Yemek eat kelimesidir. Let's eat hamburger. Hadi hamburger yiyelim. Aşağısındaki resme bakalım. I am tired. Ben yorgunum. Let's sleep. Hadi uyu. Üçüncü resim yan tarafta. I am energetic. Ben enerjiyim. Let's play tennis. Hadi tenis oynayalım. Son soruda I am thirsty. Ben susuzum diyor. Susuz olduğuna göre hadi su içelim diyecek. Let's drink water. Hadi su içelim. Test time. Test zamanı. Şimdi sıra sizde. Öğrendiklerinizi test edelim. Eğer verilen süre sizin için yeterli değilse önce videoyu durdurup soruyu öyle çözebilirsiniz. Daha fazla soru çözebilmek için Jasmine Akademi uygulamasına uğramayı unutmayın. Hazırsanız birinci soru geliyor.
Angry. Bence A. Doğru. Sleepy. Skirt. Board. Hungry. B. Swim. Eat. A yani. Fly a kite. B. A. A doğru. C olacaktı. Energetic yani C. Hadi arkadaşlar, görüşürüz ve abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Merhaba, benim adım.